Ben Tahsin Yarar, emekli öğretmen, Burdur Kartalpınar Köyü. Ben kabak kemane, cura, bağlama çalar yapar. Evet, hepsi %100 yerli. %100 yerli. İhraç ürünleri. Şimdi özellikleri çok. Üç telli cura, dört telli cura, iki telli cura. Ondan sonra kabak kemane, üzeri derileri farklı. Deri olmayan, ahşap olan, deri olan, Hindistan cevizinden, ahşap oymadan, efendim onun büyüğü, kabaktan bağlama, kabaktan, büyük kabaktan yine kabak kemane, bas şeklinde. Yani yelpaze o kadar geniş. Ya şimdi ilgi seviyorlar, herkes seviyor yani. Yani sesine bayılıyorlar, çok güzel diyorlar. Şimdi şöyle bir şey var. Kemane, cura, sipsi. Bir de kaval. Bu dördünden birisi eğer hoşuna gidiyorsa, çok seviyorum diyorsa o adam yörüktür. Yörük olan bunları sever. Yörüklük varsa, genlerinde yörüklük varsa bunu sever ve bunları icrasını da sever, çalmasını da sever, sesini de sever. Gençler vallahi bir şeylerle meşgul olsunlar. Yani meşgul olsunlar, bir şey çalsınlar. Bir enstrüman çalsınlar. Çünkü enstrüman çalmak bir yabancı dil bilmektir. Farklı bir yabancı dil bilmek gibidir. İki enstrüman çalarsan iki yabancı dil bilirsin. Biz de zamanında böyle bir şeyler çalmaya çalışıyorduk. Şimdi bize döndü bu. Biz şimdi insanlara veriyoruz bu sefer.